Malayani buyurduğunuz üzere Arapça bir terkip. Üç kelimeden oluşan bir terkip. Me, le, yani esasen. Manası olmayan, dünya ve ahiret kazanımı insana sunmayan şeylere malayani diyoruz. Bunun mefhumu muhalifi de mayani olarak kullanılmış Arapçada. Ama mayani kısmı Türkçe'ye aksettirilmemişken malayani kelimesi olduğu gibi Türkçe'ye aksettirilmiş. Türkçe'de de biz meramımızı anlatırken özellikle muhataba anlatamadığımız durumlarda, malumunuz iletişim sisteminin üçlü bir versiyonu vardır. Mütekellim, konuşan, konuşulan konu ve muhatap.
Evet.
Bazen bu üçlü sistem içerisinde iletişim sağlanamayabilir. Ya mütekellim diksiyonu haiz bir mütekellim değildir, ya konu alakasızdır ya da muhatap buna elverişli değildir. Böyle olduğu durumlarda anlatamadığımız kelimeyi eş anlamlısıyla birlikte anlatmak için araya yani kelimesi koyarız biz.
Yani
Yani şöyle demek, yani böyle demek. Yani aslında mana kelimesi de oradan geliyor.
mana kökünde.
Manası şudur anlamı taşır. Mala yani de manası olmayan ama bu ölçüt tabii ki sadece sözlük anlamında sözlüğe bakıldığında manası bulunamayan şey değil. Dünyevi ve uhrevi noktada bir gözün ahirete bakmasıyla oluşturulan akıl, fıtrat ve vahiy üçleminin bizlere sunmuş olduğu bir manadır aslında. Aklın, vahyin ve fıtratın üçünün birleştiği şeyler mayani, üçünden bir tanesinin reddettiği şeyler de malayani olarak literatürümüze geçmiştir.